Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye-Rusya işbirliği ABD'yi endişelendirdi. Tarihi iki düşman bunu nasıl başardı? Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri merkezli Gatestone Enstitüsü Burak Bekdil imzalı, Rusya-Türkiye bağları Batı'ya zarar verecek başlıklı bir analize yer verdi. İşte analizden öne çıkan ifadeler: eğer başka ülkelerin cumhurbaşkanları olarak tanışmış olsalardı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin muhtemelen birbirlerinden nefret edeceklerdi. Tarihsel olarak, Türk İslamcılar, hem Çarlık Rusyası'ndan hem de Sovyet Rusya'dan nefret etmişlerdir. Aynı şekilde Ruslar da hiçbir zaman Türk delisi değildi, ancak bugün, bir ayağı NATO'da olan Erdoğan, daha önce hiç görülmemiş bir Rus yanlısı eğilim sergiliyor. Bu sözde evliliğin sırrı nedir? Türkiye, Ukrayna konusunda Rusya'ya yönelik Batı yaptırımlarına katılmayı reddederek Putin'e bir can kurtaran simidi attı. Türkiye'nin gökyüzü Rus havayollarına, kapıları yüz binlerce Rus'a ve onların parasına açık. Türkiye'nin Rusya'ya ihracatı artıyor. Yalnızca Temmuz ayında Rusya'ya yapılan ihracat yıllık %75 gibi baş döndürücü bir hızla arttı. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santralini inşa etmekte olan Rusya devletine ait Rosatom'un Türkiye'deki alt kuruluşuna yaklaşık 5 milyar dolar transfer ettiği, bu tür bir transferin ilk kez gerçekleştiği söylendi. Erdoğan'ın Haziran 2023'teki Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler öncesinde ülkenin kötü durumdaki ekonomisini desteklemek için yabancı paraya ihtiyacı olduğu bir zamanda, Rus parası Türkiye'nin döviz rezervlerinde büyüyen açığı kapatmaya yardımcı oldu. Erdoğan-Putin bağının iki temel ayağı var, biri pragmatizm, hem stratejik, hem politik hem de ekonomik olarak birbirlerinden fayda sağlıyorlar. Diğeri ideolojik, ikisi de Batı medeniyetinden nefret ediyor.